Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bir müddet video atmıyordum. Bir tık bu aranın uzadığının farkındayım. Bu süreçte video atmak için müsaitken pek içimden gelmedi, canım istemedi. Dürüst olmak gerekirse. Tam böyle heves ettim, video atacağım dediğim zamanda da iş güç yakamı paçamı bırakmadı. Yani bir türlü fırsat bulamadım anlayacağınız. Artık hem isteğimi hem işimi gücümü bir şekilde ayarladım ve sonunda videoyu çektim. Videonun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi Pokemon Go hesabımı sattım ve bir hesap nasıl satılabilir? İçeriğim bu. Size hem bu süreci anlatacağım hem de satmak isteyen varsa da bilgilendirmiş olacağım. Öncelikle ben bu hesap satma kararını niye aldım bunu açıklayayım. 3 tane hesap kullanıyordum. Bir tanesini ana hesabı PvP'lerde kullanıyordum ve onunla yürüyerek oynuyordum. Diğer ikisi ana hesabı beslemek amacıyla oluşturulmuş hesaplardı. Ve Fly oynuyordum onlarla. Çok zamanım gidiyordu açıkçası. Yani ve harcadığım bu zamanın karşılığını istediğim gibi alamadığımı düşünüyordum. Yani bakılırsa pek PvP'ye ilgi yok. Ülkemizde de çok yok. Dünya genelinde de o kadar yok. Yani bunun nedenini de anlayabiliyorum. Yani Niantic'in kendi kafasına göre uydurduğu bir şekil var ortada. Yok PvP IV'ymiş, 0-15-15'miş. Yok efendim defansı güçlü oldukça kazanırmışsın. Yani atağı güçlü olan Pokemon'lar çöp. Bir vuruyorsun tek yiyor falan. Yani pek çok nedeni vardır illaki. Yani insanların PvP'yi sevmemesinin. Ben hani o kadar oynadım. En yüksek mertebeye de ulaştım. Pek feedback almayınca, geri dönüş almayınca dedim fazla uğraşmaya gerek yok daha. Yani satma fikri o zamanlardan başladı. Yani en iyisi bile olsan en fazla 10-15 bin izleniyorsun dünya genelinde de. Ama öbür türlü koleksiyoner falansan, oyunu daha çok gırgırını oynuyorsan öyle daha çok etkileşim alınıyor. Onu da fark ettim. O yüzden bana da göre değil o. Ben birazcık rekabetçi seviyorum. Hesabı bu şekilde satma kararı aldım.
Hesabı satmak için nelere dikkat etmek gerekiyor? Hesabı satmak için bilmeniz gereken birkaç şeyden ilki, hesap satmak yasak. Oyunların %99.9'una göre hesap satmanız ban sebebi. Bu yüzden hesap satış ilanı paylaştığınız yerlerde oyuncu nickinizi göstermeyin. İkinci dikkat etmeniz gereken şey, oyunun ayarlarında bağlı olunan mail adresleriniz şahsi mail adresleriniz olmasın. Gerekirse sıfırdan yeni bir şey açın, onu bağlayın. Facebook veya Google fark etmez. Hesabı satarken çünkü mail ve şifre paylaşılıyor. Üçüncüsü, hesabını satman için en önemli şey güven unsuru veya sitelerden haberiniz olması ya da gruplardan. İkisinden biri. Eğer hesabı satın alacağınız kişiye güvenmiyorsanız genelde komisyon verdiğiniz web siteleri aracılığıyla bu işi yapıyorsunuz. Hesabı satın alacağınız kişiye güveniyorsanız zaten bu siteleri kullanmanıza gerek kalmıyor. Komisyon ödemeden direkt kendi aranızda alışverişi yapabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak hesabı satacağınız kitle de çok önemli. Özellikle günümüz ekonomisinde bu bayağı önemli. Çünkü bir Türk için alım gücüyle bir yabancı, yani yabancı dediğimde gene daha çok Avrupa, Japonya, Amerika taraflarını kastediyorum. Oraların alım gücü büyük fark ediyor. Yani bir Türk için 1000 lira vermek ile bir yabancı için 1000 euro vermek arasında bir fark var. Yani onlar için daha kolay. O yüzden sizin de kazancınıza göre değerlendirirsek 1000 euroya satarsanız kaç oldu euro? Yani 16-17 kat daha fazla karınız olacak bir Türkiye satmaktansa. O yüzden yabancıya satmak bir tık daha mantıklı gibi duruyor günümüzde. Ama yabancıya satmak da biraz daha zor. Türkiye satsanız, hani diyelim ki şanslısınız, hesabınıza 10.000 TL veren bir Türk buldunuz. Nasıl satacaksınız? Size para yollaması için IBAN'ınızı paylaşacaksınız önce. Para geldikten sonra mail ile şifrenizi vereceksiniz. Bu kadar basit. Türkiye hesap satmak bu kadar. Ama yabancıya satacağınız zaman iş değişiyor. Ben yabancı web sitelerine de baktım. Böyle komisyon alan sitelere. Hesabınızın fotoğraflarını falan atıyorsunuz. Bazıları kimliğinizi istiyor. Bazıları hesabınızın şifresine kadar istiyor bazı siteler. Ne kadar tercih edilmeli? Ben birazcık tereddüde düştüm o konuda. Ama mesela Facebook'ta gruplar var. Pokemon Go, Sell falan yazdığınız zaman görürsünüz. Oralarda çok satış oluyor. Oralarda takılıp ilan paylaşmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Ben de zaten oradan sattım. Facebook'tan sattım. Ne kadara sattığımı da söyleyeyim size. 280 dolara sattım. Neden bu kadar? Belki kimine göre az gelir, kimine göre fazla gelir. Piyasaya göre değişen bir şey bu. Piyasayı daha çok shiny etkinlik Pokemon'ları, shiny nadir Pokemon'lar gibi şeyler çiziyor, belirliyor. PvP olan ilgi pek olmadığı için dünya genelinde de hesabınızın değeri de PvP hesabı da olsa çok fazla artamıyor. Hani ben ilk başta 500 dolardan açtım kapıyı. Pazarlık ede ede bir Koreli çocukla işte 300 dolar dolaylarına indirdik yani. Sonra 280'e yaptı işi. Yani nasıl yaptığımızı da söyleyeyim. Hani Türkiye Çin'de olsa IBAN'la hallediliyor ama yurt dışı olduğu zaman bir numaralı ödeme aracı PayPal'dır. Ama bizim ülkemizde PayPal da yasak. PayPal yasak olması da bir dezavantaj. Hesap satmanızı zorlaştıran bir unsur. Western Union var alternatifler arasında. Ben onu tercih ettim. Çok fazla da öyle gönderim ücreti almıyor Western Union. Ben Western Union anlaşmalı bankaya sahibim zaten hesap olarak. O yüzden karşı tarafa bunun bilgisini verdim. O da Western Union aracılığıyla adıma soyadıma parayı yolladı. Ben de hesabımı, mail ve şifresini öyle verdim karşı tarafa. Bu kadar aslında. Yani tabii ki bana güvenmesi şusu busu o birazcık sizin tutumunuzla alakalı. Aksi takdirde bir tane komisyon alan siteden koyduğunuz zaman ilanı 100 dolarlık bir şey koyduğunuz zaman o 60-70'e kadar düşüyor. Hem site kendi komisyonunu alıyor hem de bir de bankada ödeme aracı da komisyon koyuyor. Komisyonlar bayağı çoğalıyor. PayPal veya Western Union gibi araçlar en güzel ödeme şekilleri diyebiliriz. Satışı yaptıktan sonra da açıkçası ben iyi hissettim yani. Çok fazla zaman harcıyordum. O konuda biraz amacıma ulaştım. Hala iki hesap var ama eskisi kadar çok oynamıyorum onlarla ve fly olarak devam ediyorum onlarla. Yani dikkat ettiğim şey zaten oyunun %80'i hile olduğu için gruplarda da mesela Pokemon satışları çok oluyor. Shiny Pokemon. Yani hesaplardan bile değerli Pokemon'lar var. Mesela Pikachu Libre var. Shiny'sini 500 dolara falan görüyorsunuz ortalama. Bayağı iyi. Ben de işte bir şekilde Shiny'leri toplayıp hesabıma değer katmayı düşünüyorum. İleride gene satabilme amacıyla bu işi yapıyorum. Onun dışında Pokemon videoları gelmeyecek mi? Kendime de soruyorum bu soruyu devamlı. Açıkçası Benim ilk hayalim böyle bir Nintendo cihazı alıp onda gerçek, hakiki Pokemon'u oynayıp onun uluslararası turnuvalarına girmek isterim. Ama bunu yapmak için ne bir zamanım var ne de ayırmak istediğim bir ekonomik bütçe var. Ondan dolayı biraz bekliyorum. Bu süreçte yeni bir oyuna başladım. Lost Ark'a başladım. Onunla alakalı PvP videoları atmayı planlıyorum ileride. Ya da yine Pokemon olarak da bazı Nintendo'nun 3DS emülatöründe oynanan oyunlar var. Onlardan belki bir içerikler yapabilirim ama gerçekten bu sıralar pek zamanım olamıyor. İş güç yoğunluğum bu sıralar artmış durumda. O yüzden çok paylaşım yapamıyorum. Yani sırf Pokemon veya başka bir oyun da değil. Gene günlük hayattan da videolar atmaya çalışıyorum. Programdır bilmem nedir. Yani fikir oldukça atmaya çalışacağım ya da fırsat oldukça. Kısaca böyle. Sorularınız varsa tabii ki bana yorum yazın. Ben de size yardımcı olmaya çalışayım. Umarım faydalı olur bu videom sizlere. Bana abone olmayı unutmayın. Çok fazla video atmıyorum zaten. Fazla kafanız şişmez benim videolarımdan. Sadece bana naçizane bir desteğiniz olmuş olur. İleride daha fazla faydalı içerikler üretmeye çalışırım. Yani sizin bana abone olmanız bana biraz daha ilham veriyor. Karşılığını alamayınca yaptığım şeyin çok fazla heves kalmıyor. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.